Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla saklambaç oynayacağız. Sonrasında da ebelemece oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Ben sayıyorum. Ay oraya. Ben bu tarafa doğru sayacağım. 1, 2, 3, 4, 40'a kadar sayıyoruz bu arada. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nerede bu? Of. Part 2'de görüşürüz. Bay bay.